Parado no bailão, no bailão.
Evet arkadaşlar, bugün Lucas Paqueta alıyoruz.
Puxa, puxa, tropa, Paquetá. Que isso, hein? Puxa, tropa, Paquetá. Jogadinha do Paquetá, Paquetá, Paquetá. Jogadinha do Paquetá, Paquetá.
<sighs> Yoruldum ya. üç saat yok şarkı aç böyle yaz. Neymar, Maradona mı? Evet, bugün azıcık malzemeyle popit yapıyoruz. Poşet unuttum, bekleyin. Ben geldi. Poşet nerede? Aldım. Şöyle ince şeffaf rengi bir tane poşet olsa yeter. Şimdi size malzemeleri sayıyorum. Bir adet poşet. Bunu küçük keseceğiz zaten. Bir tane bant, koli bandı da olur. Normal küçük bant da olur. Makas. Kesiyorum elimi, hazır mıyız? Ee, boyama kalemleri. Nerede lan? Oğlum bunlar birbirine girmiş. Çık oradan. Çık arkadaş üstüne. Lan oğlum abi. Bir tane makas, kağıt ve yani kalem, silgi. Bunlar. Şimdi bir dakika şu masayı bir toparlayalım. Şöyle geldik. Seninle işim sonra olacak. Hatta seninle işim şimdi, sen nereye gidiyorsun? Poşetle işim sonra. Bununla da işim sonra. İlk B J K çizeceğiz. Başka şey istiyorsanız eğer yorumlara. Ben Liverpool, Barcelona, hatta bir tane yapmıştım. Güzel. Şöyle ama bir yapıştırıyorum da. Çekmece. Gel lan. Çekmece açılmıyor. Bak bir dakika. Kalkabilirsin. Hediye bu. Hediye gösterilmezdi. Ghost, go, Ghost, Ghost'u konuşamadım. Yürü git.
Sen, sen, astığım yere bak ya. Bilgisayarımın üstüne şey asmış. Arkadaşlar size şöyle bir şey göstereyim. Şöyle forma istiyorsanız kağıttan forma nasıl yapılır? Yazın. Kağıttan formayı da gösteririm. Kolay çünkü. Çok kolay. Bebek. Şimdi ilk bana kalem kalem ver. Terimi sil. Tamam. Bir daha terimi sil. O sırada o sırada yanındaki eleman. Lan başlarım teline de al şunu göt. Gözüne sok. Aa, üç dakika giriş mükemmel ya. Kalem hediye. Oğlum benim de hayatım hediye lan benim. Sokakta birisi bulmuş benim canımı, bana takmış hediye. Şimdi ilk logomuzu çiziyoruz. Tabii ki de o kadar iyi bir şey değil. Hatta çok kötü olacak. Onları kuzenimden yardım alarak yaptım zaten. Dur hemen Google'ye yazıyoruz. B, B, J, K, B, Ş. Lan dur. Buldum. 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 Lan dur, görsellere basacağım. Görseller. Tamam. Yıldızlı mı yapalım, yıldızsız mı? Yıldızlı tabii. Dur hatta bekleyin. Geldim, geldim, hoş geldin. Kendime hoş geldin diyorum. Hadi lan. Oğlum video bayağı uzun olacak bence ama neyse. Tamam şunu çık sen. Ya Allah aşkına bir dakika, ben ben niye ekran kaydı almıyorum ki? Ekran görüntüsü. Burayı durdurayım, on saat bunu halledeceğim. Ve geldim. Hemen çiziyoruz. Hemen çiziyorum. Arkadaşlar bu çizmeye de on saat olacak. Ben size hemen kalacağım. Ne oluyor hadi abla. Bekleyin iki dakika. Ya iki dakika bekleseniz ne olacak ya? Ya iki dakika bekleyin. Ya iki dakika bekleyin ya. Neyse. İki dakika bekleyin, geliyorum. Ne olur ya. Arkadaşlar siz bunu bir saniyede görüyorsunuz. Ben bunu bitirdim. Sıra Valla sırtım kırıldı, elim kırıldı, götüm kırıldı. Ben bunu bitireyim, vallahi açacağım kaydı. Evet arkadaşlar, sonunda bitirdim. Squishy'yi ilk önce yapıyoruz. İki tane resim çiziyoruz. Beş iki. Ondan sonra alıyoruz. Bir yerden bantlıyoruz. Şöyle şöyle resim yan yana koyun. Alttan bantlayın. Kapat böyle, altını kapat, üstte biraz boşluk olsun. Poşet, poşeti alır. Şimdi ben yaptım ama çok az poşet koymuşum. Böyle yırtıyoruz poşeti. Küçük küçük tabi. Bunu böyle yapıp koysak sığmadığı için böyle yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir video var hazırda, onu da göndereceğim. Ya oyun önerileriniz varsa bu kanalı çekeyim. Ya da bir YouTube videosu izleyeyim mesela. Yorumlara yazın. Benim TikTok hesabım da vardı. Engelledi bir tane birisi beni. Ben de onu engelledim tabii ki. Boş durur muyum? Hayır. İlk ben engelledim. Bana gelmiş Arap diyor. Arap. Ya ben Arap'ım kanka. Ben Diyarbakırlıyım. Diyarbakır. Bir Arap. Arapik. He. Ben Arap'ım değil mi kanka? Lan dur. Ben Diyarbakırlıyım. Ama bence bu kadar yeter. İstanbul'da yaşıyorum. Diyarbakırlıyım. Şimdi bunu buradan şuraya nasıl açacağım? Açayım. Nereden açayım? Ha. İşte boş bir yer buldum. Açtım, gördüğünüz gibi içinde poşet. Biz biraz daha ekleyeceğiz. Oğlum sen ne arıyorsun? Yürü git. Evet, hemen caddemin adını söylüyorum. Caddemin adını da söylemezsem olmaz. Fatih Sultan. Fatih. Fatih'te oturuyorum. Şaka lan şaka. Ne Fatih? Ne Fatih lan? Ne Fatih oğlum? Şimdi arkadaşlarım yoruma, beni tanıyan arkadaşlarım yoruma yazacak ki ne Fatih, sen burada oturuyorsun. Tabii ki de nerede oturduğumu söylüyorum. Akşam saat birde, akşam saat birde gelip hatta birisi kapımı çalıyor. Tık tık tık.
Aha. Bitti gitti bu iş bitti. Tın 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 tın. Ya sen bir çık. Bak bırak poşeti de bırak. Ne olmuş lan buna? Hayattan soğumuş bu. Girin girin girin. Lan girin içeri girin bera. Ya keşke açmayaydım ya. Vandana, vandana. Koli bant. Bu ekmeği kim bandı? Koli bandı. Bu yemeği kim bandı ekmeği ya? Ben bandım. Adı ne lan sen? Koli bandı. Böyle yapıyor. Şöyle yapıyor. <gasps> Çok kayıp. Bunu herkes yapar. Bunu da herkes yapar. Bunu da yaparlar. Bence. Çok güzel oldu. Hmm. Bak. Senin. Goller. İkisinin de forması var. Hatta Barcelona'yı da getir. Bak lan. Bak lan kalem. Sana dolar. Burada Arkadaşlar formalarımı gösterdiğim bir video çekeyim mi? Ulan dur, basket atacağım. Benim bir tane eskiden oyuncaklarımı koyduğum bir kutu vardı. Onu şimdi formalarım var. Oy tam isabet. Güzel bir erik dalı açak da.
Bak bak goller. bir sıfır Barcelona önde. bir iki geri gider. Oğlum ben niye bari bir şey yapıyormuş gibi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şu formayı da yapayım ben bugün ya. Bir gün. Şunlardan şöyle bir sürü yaptım ben. Şöyle bir sürü yaptım. Ba- başka bir zaman da yapacağım ben. Yapacağım. Hadi bay bay arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın ve bay bay.